Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel minnoş tokalar paylaşacağım şöyle. Bakın. Yakalıkları paylaştım arkadaşlar. Yakalıkların modelini. Onları izleyebilirsiniz. Aşağıya link bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bunu şişle yaptım arkadaşlar. Bunu da tığla yaptım. Çok basit. Hani fiyonk şöyle bakın. Bunu üç numara üç milim kullandım arkadaşlar çıt çıtına. Şuna da altı milim kullandım arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Önce morla başlayayım. Hemen sizlere. Ha, tığ olarak ne kullandım onu da söyleyeyim hemen. iki numara kullandım arkadaşlar mor olanda. E, kelebeğini yapmakta. Çıt çıtını da bir yirmi beş ile yaptım arkadaşlar. Ben bir yirmi beş ile sarıyorum çıt çıtları. Yine sarıda da şiş kullandım arkadaşlar. Şöyle üç numara bir şiş kullandım. Ee, yine ipim de yine Alize Cotton Gold. Numarasını söyleyeyim hemen size. kırk üç numara kodu. Başlayalım isterseniz arkadaşlar hemen. Çok basit.
Hemen.
Öncelikle sihirli halka yapıyorum. Bakın elimin içine. Sonra, sonra tığımı şöyle aldım arkadaşlar. Bakın siz de aldınız. Şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi bir, iki ve üç zincir çektim. Kafasını iki kere doluyorum. Bakın. Sonra şuradan geçirdim. Şimdi üçlü trabzan bunun adı arkadaşlar. Bu üçlü trabzan. Gördünüz mü? Yaptım. Bir tane yaptım. Bir daha doladım. bir, iki ve üç. Tekrar iki kere doladım kafasına. Tekrardan bir, iki ve üç. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde dört tane üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Bunun adı üçlü trabzan. Şöyle bakın bir, iki ve üç. Tekrar bir, iki ve üç zincir çektim. Halkamın içine sık iğne yaptım. Şöyle. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Kafasını iki kere doladım arkadaşlar. Tekrar girdim. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir aldım. Bunun adı üçlü trabzan arkadaşlar. Tekrar bir, iki ve üç. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Bakın. Bunun adı üçlü trabzan. Kafasını üç kere doladım artık. iki kere doluyorum. Tığımın kafasını iki kere dolayıp ikisini bir, ikisini bir alıyorum arkadaşlar. Tekrar bir, iki ve üç zincir çektim. Halkamın içine Sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bu kadar. Bu olay bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Hani ben cesaret edemiyorum, ben yapamam, nasıl yaparım diyorsanız, nereden başlamam gerekiyor diyorsanız sizin için küçük bir model gösteriyorum arkadaşlar. Çok da sevimli bence. Çok da sevimli değil mi arkadaşlar? Bakın. Çok da tatlı bir model. Siz de rengarenk yapabilirsiniz çocuklarınızın saçlarına. Şimdi şunu da şuradan çekiyorum. Bakın bunu da buradan çektim. Fiyongumuz hazır arkadaşlar. Sonra şunu ikisini birlikte alayım ki şu da açılmasın. Bakın. Dolayın. Şu şekilde doluyoruz. Bakın. Şöyle açın. Dolalım. Şöyle doladık. Bakın. Bu kadar işte. Şöyle tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir fiyongumuz oldu arkadaşlar. Şuradan da ipimizi sabitleyeceğiz. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde ipimi de sabitledim. Arkasına düğümledim. Siz de düğümleyin. Zaten silikonluyoruz arkadaşlar. Her zaman hatırlatıyorum. Açılma yapmaz ama ben yine de düğümlüyorum arkadaşlar. Sizler de düğümleyin. Şimdi şunu da şuradan keselim. Bu kadar arkadaşlar. Bakın fiyonkumuz hazır. Şimdi sizlere çıt çıtı nasıl sarıyorum onu göstereyim. Normalde e, altı santimlik şeyimi göstermiştim. Santimlik tokayınkını gösterdiğim için göstermeyeceğim. Bu da aynı şekilde fakat şurasının zincirini söyleyeceğim size. Hemen söylüyorum. Çıt çıtın açılan tarafı bu tarafa bakacak arkadaşlar. Elinizin içine değil dışına bakacak. Şu şekilde. Daha sonra tığımı şuradan geçirdim. Bakın aradan geçirdim. İpimi çektim. Şu şekilde çektim ipimi. Sonra sabitliyorum ipimi. Bakın. Sabitledim. Bir tane zincir çekip sabitledim. Şu zin-, şurayı uzun bırakın arkadaşlar. Şu kısmı. İçeride örersiniz. Bakın. Daha sonra iki. Hı. Şimdi arkadaşlar şunu da içinde örün. Şurada üç zincir çekeceğim arkadaşlar ben. Bakın. bir, iki ve üç. Sonra bu tarafa geçiyorum. Karşısına. Buradan sabitliyorum bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar şurayı dolduruyoruz. Ben bunu saymadım arkadaşlar. Kaç kere bu işlemi yaptığımı saymadım. Siz isterseniz sayın. Ama şöyle gözünüze bir bakın. Göz, göz kararı. Nasıl, iyi mi, kötü mü diye. Hani ona göre sarın arkadaşlar. Şimdi başlayalım sarmamıza.
Şu kısımda açtım çıt çıtımı arkadaşlar. Çünkü orada daha tığım arasına girmedi. Bakın şöyle sarıyorum. Şu kadar yeterli. Şimdi şu tarafını da yapalım arkadaşlar. Şöyle onu da şöyle saracağız arkadaşlar. Dikkat edelim şu tarafına. Şöyle dikkatli saralım. Bunu üç numaranın şurası şey olduğu için arkadaşlar heh, şöyle gözükmesin. Bu şekilde kamufle edin orayı. Bakın. Heh, bu şekilde. Şurayı biraz daha çekiştirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu tarafı sardım. Şimdi şu tarafı saracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarafını da sardım. Şimdi şuraya bir tane C C yapıyorum arkadaşlar, bakın. C C yaptım. Bir zincir çektim. Şuraya bakın yanına yanındaki ilmeğe sık iğne yaptım. Sonra kafasını doladım. Şu delikten geçtim arkadaşlar. Bakın delikten geçtim. Bu da içinde bir tekli trabzan yaptım. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Bakın. Evet. Durun, şunu olmadı. Heh. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle üçlü. Üç tane tekli trabzan yaptım arkadaşlar. Üç tane tekli trabzan. Daha sonra şuraya bir tane C C yaptım. Bakın. Şimdi arkadaşlar bütün bir sırayı C C yapıyorum. Bütün bir sırayı C C yapıyorum. Şu şekilde C C yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tokamızın çıt çıtı da hazır bu şekilde. Gördüğünüz gibi beş dakikamızı bile almadı. Şunu şuradan geçiriyorum. Şuradan geçiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tekrar şuradan geçirelim. Ve içine düğüm yapalım arkadaşlar. Şuradan şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar, bakın. Buraya fiyongumuzu koyacağımız için oraya düğüm yapmamız zarar etmiyor arkadaşlar. Heh. Oraya düğüm olması önemli değil. Şimdi kestim ve bitti. Tokamız hazır arkadaşlar. Şimdi şurasına da yapıştıralım. Yapıştırıcımızı şu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Şurasına minnacık şey sürdüm.
Şu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu kadar. Bakın. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Çok yapımı çok kolay. beş dakikanızı almayacak bir model. Çocuklarınızın kafasına bu üç milimleri saçı çok olmayan bebekler için kullanabilirsiniz. Yani, yani yeni doğmuş bebeklerin şöyle tel tel olan bebeklere kullanabilirsiniz bu modelleri arkadaşlar. Çok güzel oldu. Onlar için şahane bir model oldu. Şimdi arkadaşlar sizlere ikinci bir tokamızı anlatalım. Bu da yine fiyonk bir toka. Pufur pufur bir toka arkadaşlar. Bakın. Şimdi size onları anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pufidik tokamızı paylaşalım. Pufidik tokamızda ne yapıyoruz? Hemen şişimizi söyledim. üç numara şişi kullandım. Tokada da yine geçen gün yaptığımız Alize Cotton Gold'la yaptım. Yakalığın ipi yüz seksen yedi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şişle başlamasını biliyor muyuz? Bilmiyorsak gösteriyorum şimdi. Bakın. Şişimi taktım buraya. Gördünüz mü arkadaşlar? İpim bayağı biraz var şu tarafta da. Şimdi arkadaşlar elime şu şekilde alıyorum. Bakın. V yaptım. V yaptım. Bir buradan, bir buradan alıyorum. Bir buradan, buradan geçiriyorum. Buradan alıyorum. Bakın. Şuradan geçiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Buradan alıyorum. Şunu geçiriyorum. V yapıyorum ya elime. Şuradan alıyorum. Şunu da şuradan alıp geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Dikkatli bakarsanız yavaş yapıyorum bilerek. Dikkatli görün diye. Şuradan şunu da buradan alıp geçiriyorum. Şiş bilmeyen arkadaşlar varsa bu şekilde bakın. Şişte ister kazak başlayın, ister yelek başlayın arkadaşlar. Bu şekilde başlıyoruz. Bakın elimi nasıl koyduğumu tekrar gösteriyorum. Bakın elim şöyle şu şekilde V yapıyorum. Şunu alttan tutuyorum. Bunu da alttan tutuyorum. V yapıyorum. Eğer ilmek sayınız fazla olacaksa bunu daha fazla bırakacaksınız. İkiye katlarken. Biz şimdi on dört tane tek yapacağız. Şimdi, şimdi arkadaşlar nasıl sayıyorum onu göstereyim size hemen. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hatta fazla bile yapmışım ben arkadaşlar. on dört tane tek yaptım. Şu geri kalanını söküyorum bakın arkadaşlar. İpimi fazla bile bırakmışım. Şu son ikiyi de çıkaralım.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. on dört tane ilmek yaptım. Şimdi şunu da şuradan bağlayalım arkadaşlar. Şunu fazla yapmışım ama olsun. Şimdi nasıl yapıldığını ben size göstereceğim. Bu şekilde bağladım arkadaşlar. Şimdi şişimin diğer tekini de alayım. Bakın. Bu sadece toka için geçerli değil arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız tekli lastik. Bunun adı tekli lastik. Arkadaşlar tekli lastik yapacağımız için isterseniz bunu bebeklerinizin lastiklerini örerken de kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Yani ben size sadece küçük bir model gösteriyorum. Bunları istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi dur. Bir tane boş aldım. Şu uzun olanı bu tarafa atıyorum ve şimdi şu şekilde yapıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Bu ters. Şimdi bir tane de düz yapacağım. Bu tarafa atıyorum ipimi. Bu tarafa attığımda düz arkadaşlar. Bu şekilde aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Netleştirelim. Hı. Şimdi tekrar gösteriyorum arkadaşlar size. Uzun ipimi atıyorum arkadaşlar. Bunu bu tarafa attım. Şişimi şuradan taktım arkadaşlar. Bunu buradan attım. Kafasına attım tığ şişimin. Bunu buradan çektim. Bu ters olan. Şimdi bunu bu tarafa attığımda düz arkadaşlar. Şimdi düzü de şuradan taktım. Bunu da buradan attım arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bir ters bir düz yapıyoruz arkadaşlar. Bir ters bir düz. Bu tekli lastik arkadaşlar. Bunu bebeklerinizin yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Bakın. Ben şimdi toka yapımında kullanıyorum. Bu şekilde yavaş gösteriyorum ki arkadaşlar görün. Hani belki anlatımdan kaynaklı bozukluk olabilir. Görün diye görselden. O yüzden bu şekilde yavaş yapıyorum. Bakın. Tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şiş bilenler tabii ki de bunu biliyordur. Ama şişi bilmeyenler buradan rahatça öğrenebilirler. Bakın. Bitti. Bir sıramız bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızı nasıl yapıyorum? Hemen onu da göstereyim sizlere.
İkinci sıramızda arkadaşlar yine düz alıyorum. Bakın tığımı, şişimi. Şimdi zaten model çıktığında anlayacaksınız. Buradan görselden anlayacaksınız. Şurası ters. Şimdi düz aldım. Sonra bunu bu tarafa atıyorum yine. Tersten tekrar örüyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar düz attım. Tekrar düz ördüm. Tekrar ters attım. Tekrar düz attım arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben size göstereceğim zaten. Benim gibi başlarsanız zaten arkadaşlar aynı düşecektir ilmek yönümüz ama e, şimdi nereden ters nereden düz olduğunu da göstereceğim, anlatacağım ben size. O yüzden karıştırmayacaksınız. Şişler büyük olduğu için bazen sağa sola vurabiliyor arkadaşlar. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl yaptığımızı, nasıl anlaşıldığını ben size hemen onu da söylüyorum. Bakın. İlmeğimi şey yapalım. Hı. Şimdi şu taraf düz arkadaşlar. Bakın. Şu taraf düz, şu taraf ters. Düz de tersin ki zaten belli arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu düz, şu ters arkadaşlar. Şimdi bir daha çeviriyorum. Bakın. Ne de gelmiş? Düz gelmiş. Şişimi taktım. Bunu boş aldım. Tekrar ipimi atıyorum yukarı. Kendime doğru atıyorum. Bunu da çekiyorum. Şimdi aşağıya doğru attım ipimi. Bu şekilde bütün sırayı yapıyoruz. Kaç sıra yapacağız onu da hemen söyleyeyim ben size. Bu şekilde örmeye devam edin arkadaşlar. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Düzle başlıyoruz, tersle devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer benimle aynı ilmek sayısına sahipseniz zaten düzle başlayacaksınız. Bir ters bir düz yapa yapa bulacaksınız.
Bu şekilde devam ediyorum. Bakın. Örmesi kolay, zevkli, yapımı çok basit bir model. Çok da göze gösterişli. Renk renk yapın arkadaşlar. Hazır Kurban Bayramı geliyor. Bayram gelmeden yetiştirin tokalara. Şimdi evet şu şekilde. Hayır ben yapamıyorum falan diyorsanız da e, takım olarak şöyle bana D M'den yazabilirsiniz Instagram adresimden. Şimdi nasıl yaz, nereye sayacağım onu da göstereyim hemen ben size. Bunu bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuraya kadar öreceğiz arkadaşlar. Şu şekil olana kadar. Evet arkadaşlar, bunu da on üç santim örüyoruz arkadaşlar. on üç santim örüyoruz. Gelin arkadaşlar, ben on üç santim ikinciyi ördüm yani. on üç santim öreceksiniz. Mezuranızla ölçün on üç santim. Şimdi size dikiş sant-, dikişini nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu dikişini de göstereyim size. Şimdi ikisini şöyle şu şekilde düzden uç uca getirin arkadaşlar, bakın. Şimdi şuradan bir tane alıyorum. Yanına geçiyorum. Bir tane buradan alıyorum arkadaşlar. Bir ondan bir ondan alarak dikiyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde dikin. Bir ondan alın. Bir ondan alın. Dikin arkadaşlar. Şu şekilde dikiyoruz. Çapraz da dikebilirsiniz. Ben şimdi düz dikiyorum. Çünkü çok o kadar önemli değil. Üstüne ip dolayacağız. Şöyle dolayın. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Şöyle de dikebilirsiniz isterseniz. Bakın. Hani benim kolayıma o geliyor diyorsanız bu şekilde de dikebilirsiniz. Çünkü zaten üstüne dolayacağız arkadaşlar. İp dolayacağımız için, pufidik yapacağımız için şöyle dolayın. Dikin şu şekilde. Bayram yakalıklarınızı, bayram tokalarınızı hazırlayın arkadaşlar. Bu sarıya ben çok bayıldım. İsterseniz sarıdan limon yapalım. Limon çantası yapalım. Ne dersiniz? Limon çantası yapalım mı? Sarı ipten. Tam takım olsun. <laughs> Ne dersiniz? Limon çantası yapalım mı? Evet diyorsanız yorum bırakın arkadaşlar. Yapalım. Limonlu bir çanta gelsin hemen. Aklımıza o geldi. Limonlu. Sarıyı görünce aklımıza limon geldi.
Şöyle ipimi de düğümlüyorum arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi şuradan gireceğiz. Bakın. Şunu tam ortalayın şu şekilde. Şuradan girin. Daha sonra şöyle bakın. İkisini birlikte katladık ya arkadaşlar. İkisini birlikte geçirin. Bakın. Şuradan geçin. Şuradan geçin arkadaşlar. Şu şekilde geçtik. Şimdi bunu bu şekilde düğümleyip heh, şu şekilde pufi yapıyoruz arkadaşlar. Şurasını doldurun arkadaşlar şu şekilde. Hatta şunu şuradan alalım. Şöyle pufi yapalım bunu. Şöyle sıkıştıra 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 yapın. Sonra şu ellerinizle şuradan sokun parmaklarınızı. Heh. Bakın. Bunu bu sefer az şey yapmışım ben ama şimdi çoğaltacağım onu. Bunu buradan düğümleyeyim. Aynı yapalım bunu da. Arkadaşlar. Şimdi şunu keseyim. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde hazır. Şimdi şurasını da yapıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şimdi onu da şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Elime dikkat edin. Şu şekilde koyalım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bakın tokamız hazır. Şuralarını pufidik. Bakın nasıl pufidik oldu. Şu şekilde. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bu kadar tatlı güzel tokuşlar yaptık sizinle bugün. Bakın arkadaşlar. Ee, çok basit hepsi. Belki yarım saatinizi alabilecek bir model. Hani şu belki şu olabilir. Şunlar beş dakikalık. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın. E, yorum yapın. Takıldığınız bir yer olursa Instagram adresimden de yazabilirsiniz. Masal gibi oyuncaklar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mesaj olarak birbirinize gönderin arkadaşlar. Bir de Masal gibi oyuncaklar Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Sevinirim yani takip <laughs> ederseniz. Küçük Prens tarifimiz de yolda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben tek çalışıyorum. Hem YouTube'a sizler için e, örnekler çıkarıyorum. Modeller çıkarıyorum, üretiyorum. Bebek öreceğiz beraber. E, sipariş de tek başıma yetiştiriyorum ben. Yani beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Güle güle, <laughs> görüşmek üzere, sevgiyle kalın.